Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Ice Scream videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Ice Scream dörtte zombi modu geldi arkadaşlar ve biz ne yapacağız? Gireceğiz bakalım. Oyunda neler değişmiş çok merak ediyorum. Daha önce hiç girip de bakmadım. Sizlerle beraber bakmak istedim. Hatta şu e, ekrandaki logo falan çok hoşuma gitti. Lafı fazla uzatmayacağım. Şöyle play deyip e, başlamak istiyorum. E, grafiklerimiz yüksek. Tamam tamam. Normal modda mı açsak? Easy modda açalım arkadaşlar. Bir her yere bakmak istiyorum çünkü. Haydi bakalım başlıyoruz. Vallahi çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Ice Scream üçte de zaten oynamıştık sanırım. E, zombi modu. Şimdi dörde yapmışlar. Bakacağız oyunda neler değişmiş. Rod'umuz bakalım çok korkunç olmuş mu? Boris ne, nasıl olmuş? E, o küçük e, robotçuklar nasıl olmuş? Bunları göreceğiz. Merak etmeyin. Evet şu anda Aa, I will kill you yazıyor. Oo, fabrika komple değişmiş. Arabası da zombi e, şeyleri var, resimleri var arkadaşlar. Oğlum çok korkunç. Şuraya baksanıza. Okla gösterdiğim yeri görüyor musunuz? Bakın şu an arabayla girdiği yerdeki Rod gerçekten baya korkunç. Oyunda her yerde zombi resimleri falan var. Anam çok korkunç. İçerisi yeşil yeşil. Arkasında zombi yazıyor arabasının. Güzel güzel. Şu ana kadar beğendim. He, bakabildiğim her yere bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyunu bitirmeyeceğiz. Sadece bakacağız detaylı detaylı. Oha, gerçekten güzel ha. Rod'u görmek istiyorum. Ana. Dın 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 dın. Aa, çocuklar da zombi olmuş. Zombi çocuklar. Zombi çocuklar. Neler yapıyorsunuz öyle bakalım. Helal olsun size.
Mm. Caught all the kids, the stupid chubby kids. Look at them in their head.
Chubby Kids. Ne güzel şarkı söylüyor ya. Vallahi çok seviyorum Rod'u ya.
Kids, the fat stupid kids, have my scream girl made.
Şunun yüzünü bir gösterin bize artık. Oğlum her yerde zombi desenleri, zombi işaretleri. Gerçekten ee, korkunç. Gerçekten korkunç. Çocuklara da yakından bakacağım, merak etmeyin.
You?
Anam. Michael. Ee, Liz.
Some ice cream done.
Oh, şişman çocuk ne kadar korkunç. Oha.
Well, well,
Oy, Rod'a bakın.
oh, yeah.
Rod'a bakın arkadaşlar. Çok korkunç olmuş ya.
I'll leave you alone a moment so you can talk about your
Oğlum gerçekten çok korkunç olmuş Rod. Helal olsun sana.
Don't get too comfortable.
İçerisine göstersene. İçerisinin rengi pembeydi. Ne oldu? Aa, gene pembe.
Beautiful, plump and chubby.
Gene pembe. Gizli odaya giriyor. Gir bakalım, gir.
To my special room and I'll squeeze you to the last drop.
Oo, gerçekten çok karışıyorsun. Tamam. Geçelim artık. Bakalım. Ee, her yere bakmak istiyorum arkadaşlar. Oyundaki her yere bakmak istiyorum. Şimdik. Aha. Burası gerçekten tehlikeli. Şunu bir bakayım bana. Küçük robotçuklar yok mu? Küçük robotçuklar nerede? Aa, küçük robotlara bakın, onlar da zombi olmuş. Şurayı bir kıralım.
Lan robot. Şş lan buradayım lan. Şurayı açalım bakalım. Lan robot gel gel. Al sana bir tane bomba bıraktım. Oy. Arkadaşlar küçük robotlara bakın. Onlar da zombi olmuş. Şuralara bakalım. Gördüğünüz gibi zombi desenleri falan. Gayet güzel. Burası zaten açılmıyor değil mi? Şu çocuklara bakmak istiyorum bir daha. Neredesiniz? Oğlum şişman çocuk ne kadar korkunç ya. Oğlum en korkuncu bu şu ana kadar ha. Baksanıza şuna. Aa, Liz. Yok bu o kadar korkunç değil. Michael zaten aynısı ama bu gerçekten bildiğiniz zombiden e, başka bir evrim geçmiş. Anam Rod geliyor. Rod geliyor. Rod. Bir dakika. Burayı açabiliyor muyum? Allah belanı. Diğer taraftan. Roddy. Ben şuradan kaçar. Oğlum alarm çaldığı için arkadaşlar direkt geldi. Allah belanı ya abi geçemedim. Ne olursun Rod, yakalamak istemiyorum. Allah yakaladı işte ya. Şuralara bakalım derken Rod bizi yakaladı. Olamaz böyle bir şey. You have... Tamam, ilki gitti. İlk hakkımız gitti. Daha iki hakkımız var. Merak etmeyin. Kesinlikle yakalanmam ben ya. Şimdi ikinci hakkımız için tekrardan geldik. Bakalım. Şunu bana ver. Aa, oyun tekrardan yeniden mi başlamış gözüküyor? Normalde böyle değildi buralar ama. Tamam. Şimdi bombamız yok. Bombamız yok. Ben şu... Sen alarmı çal dur bakayım. Sen alarmı çal dur. Ben şuradan hemen çıkmak istiyorum. Diğer taraflara da bakacağız daha. Bir sürü yer var. Aa, tuvalete bakın. Desenler güzel. Beğendim. Beğendim. Genellikle yeşil desenler kullanılmış arkadaşlar. Şurayı bir açalım. Evet bakalım buradan sonra. Aa ben kendimi görmedim, dur. Görmüştüm ama tam olarak göremedim. Görebilecek miyiz? Jay. Kontrolüm. Oha, Boris'e bakın. Boris'e bakın. Gayet güzel bir e, halde. Tamam. Şimdi buradan üstünden geçebiliyoruz. Aa, Boris'e çok yaklaşmayalım. Boris yalnız bayağı korkunç ha. Gerçekten çok korkunç. Burada kuru kafalar var. Şu kapıyı açabilir miyiz? Açtık. Aa, burada küçük bir tane daha zombicik var. Küçük bir zombicik oradaysa. Şuradaki ventleri falan bir açalım. Ventleri falan bir açalım. Buralar önemli şu anda. Tamam. Şurayı da aç. Tamam. Güzel. Güzel. Şimdi şurayı açalım. Daha sonra da arabasına falan bakmaya gideceğim. Şuradaki çiviyi bir bulayım arkadaşlar. Çiviyi almamız lazım. Heh. Tamam. Şu çiviyi ver bakalım. Şimdi buradan ilerleyebiliriz. Yalnız desenler falan gayet güzel. Bu arada arkadaşlar Ice Scream dördün ee, zengin modu da var. Rodumuz zengin oluyor. Onu da oynamamı istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Aç kapıyı. Tamam. Rod burada değilsin değil mi dostum? Oğlum bu Hulk'a da benzetiyorum ama bayağı bildiğiniz zombi he. Dur şuradaki kapıyı da açalım. Buradaki kapıyı da açalım. Anam ses değişti, müzik değişti. Tamam. Aha şimdi buraya bakacağım. Buraya bakacağım. Gayet güzel.
Rod neredesin? Arabayı tamir ediyor. Arabayı tamir ediyor arkadaşlar. Sessiz olmamız lazım. Bombamız yok ki ya. Ben bir bomba alıp geleyim. Tamam, şu anda bomba aldım geldim. üç tane. Birazcık reklam izleyek. Rod ne yapıyorsun dostum? Al al. Al al, sana bomba bıraktım. Hem de altın renkli. Güzel. <laughs> Zombi Rod. Ne oldu lan he? Arabasına bakalım arkadaşlar. Arabası da yalnız şekil ya. Gerçekten şekil. Seviyorum bu Rod'u ya. Şurayı bir açalım. Şimdi diğer tarafa doğru gideceğiz. Bakalım neler olacak. Buralarda neler olacak. Şimdi o uyanmadan hemen şuraları bir halletmem lazım. Şunu bir sök. Tamam, onu söktük. Şunu da sökelim bir. Bunu da sök. Tamam. Haydi bakalım. Şu anda e, müzeye doğru gidiyoruz. Müzede bakalım neler olacak. Şu dışarıyı görebiliyor muyum? Dışarıyı göremiyoruz ki ya. Göremiyorum ki işte. Keşke dışarıya da çıkabilseydi bu oyunda. Aha geliyor. Zombi Rod geliyor. Aa, korkunçsun. Çok korkunçsun. Geç geç buraları geç. Buraları zaten biliyoruz. Aha. Oğlum bu, bu seferki farklı bir rot, e, rotçuk var orada. Bakalım. Oo, şeylerde Joseph de falan değişmiş arkadaşlar. Babası Joseph. Onları da gayet güzel yapmışlar. Şuradaki kapıdan bir açalım. Lan. Gel, gelme ağzını burnunu kırarım ha. Gelme ağzını burnunu kırarım. Güzel güzel. Desenler falan gayet iyi. Dur şimdi daha bakmadığımız bir sürü yer var. Ee, müzedeyiz şu anda. Şurayı bir açalım. Oha, desen gerçekten iyi. Baksanıza. Yeşil renk. Burası, burası daha çok beğendim bu arada desen olarak. Şurada değişen bir şey yok. Orada değişen bir şey yok. Burada babasının şeyi var. İçerideki şeyler sertifika. Dondurmacı sertifikası var. Ee, o ne lan? Bir şey geliyor sandım. Tamam, bir şey yok. Burası güzel. İçerideki şeyler. Aa, bu ne lan? Tamam, buralara da baktık. Lan! Şşt! Tıfıl! Şuradan ben bir gireyim. Warehouse diyor. Bir daha şurayı bir açabilir miyiz? Burası zaten diğer tarafa gidiyor. Tamam, buraları anladık. Buralar aynı yere gidiyor. Burası zaten açılmıyor. Burası da açılmıyor. Aa, buralarda gayet güzel. Şimdi e, şey tarafına nereden gidiyorduk ya? Bir saniye. Kafam karıştı. Şimdi bir saniye. Burası şöyle gidersek. Burası gene aynı yere çıkıyor mu? Yok. Buradan devam edelim. Buradan devam edelim. Heh, tamam. Burayı arıyordum ben de. Oğlum dört numara falan yazıyor. Desenler aynı. Farklı bir desen yok buralarda ama. Aa, buranın deseni farklıymış. Müze gayet güzel olmuş bu arada. Aa, bu yorulmuş duruyor da. Al lan al, sana tornavida vereyim. Hediye. E, hala tif tif deyip duruyor ya. Manyak mı da nedir? İçeriye bakalım. İçerideki silah. Aa. Küçük rot e, şeyi var orada. Heykeli var. Şu kapı açılıyor muydu? Tuvalet. Aa, tuvalete bakalım. Durun. Oo. Gerçekten burası da fena değil yalnız ha. Burayı da beğendim. Burada herhangi bir şey var mı? Burada da herhangi bir şey yok. Güzel. Güzel.
Aa, buraya bakalım. Oğlum burası da değişik. Bu arada her yere farklı farklı desen yapmışlar yani. Gayet e, başarılı. Bak al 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 gel gel. Hediye hediye. <laughs> Aa, ne, ne güzel mahvettim hepsini. Burası ne lan? Aa, buraya ben daha önce böyle bir yere gelmedim sanki ya. Yo geldim. Niye gelmeyeyim ki? Burada kart mart var. Burası ne işe yarıyor? Ha, burası saklanmak için. Buralar saklanmak için. Güzel. Burada başka bir şey yok. Tamam güzel. Burayı da beğendim. Burayı da beğendim. Şu kapı açılıyor mu? Bu kapı açılmıyor. Tamam. Bakmadığım bir yer kaldı mı diye düşünüyorum şu anda. Buralar zaten açılmıyordu. Evet, her yere baktık ya. Vallahi her yere baktık. Ee, Ice Scream dördün zombi modu bu şekildeydi. Gel bana bu elektrik... Allah elektriği verdi vallahi. Elektriği verdi. Zombi modu bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer daha çok devamının gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayıp sonra çok güzel videolar. Rod... Aha bak bak Rod'a bak nasıl geliyor bak bak. Aha Rod Rod geliyor. Rod geliyor. Kaçın. Görüşürüz.